Pardon.
Kızı orada tek başına bıraktın, sen burada telefonla oynuyorsun.
Fazla bunaltmak istemedim abi.
Ha. Macide Hanım, denizden korkar mısınız?
Hayır. Neden?
Müsaade var mı? Bir tur atalım beraber.
Ben de geleyim.
Yo, özel konuşacaklarımız var. Senin hakkında konuşacağız.
Benim pek halim yok. Başka zaman olsa?
5 dakika adaya gidip geleceğiz. Daha önce büyük adaya gittiniz mi?
Evet, gittim.
Burgaz'a gittiniz mi? Buyurun Kirpan.
Ama ben gerçekten istemedim. Sağ olun.
Büyük biriyle tanışacaksın. Çok büyük. Işık. Işık var. Işığa gideceksin pervane gibi. Ne yaparsan yap kurtulamayacaksın. O adam senin kaderin olacak.
Geliyorum.
İki sırrımız var demiştim. Birisi benim panik atağım. İkincisi Büyükada'da karşılaşmamız. Ahmet'e söylemeyeceğini düşünmüştüm. Buyurun.
Macide, sana bunu söylemesi zor. Ama gitmen gerekecek.
Nasıl yani? Nereye gitmem gerekecek?
Hayatına, hayatına geri dön. Bu aileden, Ahmet'ten uzak dur. Tekne senin için geliyor. Seni karada istediğin yere götürecek. Eve birlikte gitmeyeceğiz.